Merhaba. Bugünkü video ses kaydında sizlere mutluluk ve mutlu olmak üzerine bilgiler aktaracağım. Hayallerinize, dileklerinize veya hedeflerinize ulaşmanın sizleri mutlu edeceğini düşündüğümden video sonunda sizlerle dileklerinizi gerçekleştirebilmeniz için bir ritüel paylaşacağım. Mutlu veya mutsuz olmak aslında bizlerin kendi seçimimizdir. Bazı insanlar mutsuz olmayı özellikle tercih ediyorlar. Çünkü mutsuz olduklarında ellerine bir şey geçeceğini düşünüyorlar. Bu sevgi olabilir, ilgi olabilir, hatta kendine acıma bile olabilir. Mutsuz olan kişiye etrafından neden mutsuzsun, sana neler yapabilirim, yardımcı olabilir miyim şeklinde ilgi ve sevgi aldıklarını düşündüklerinden dolayı farkında olmadan mutsuzluğu kendileri seçiyor olabilirler. Mutsuz olduğunuzda ne alırsanız alın, ne önemi var? Mutluysanız hiçbir şey almasanız da mutlu olabilirsiniz. Bu bir felsefe değildir. Bu insanlığın, yani bizlerin gerçek doğamızdır. Tabiatımız gereği mutlu olmak isteriz. Mutsuz olmayı seçtiğinizde dahi aslında mutlu olmak için mutsuzluğu seçmektesiniz. Çünkü mutsuz olduğunuzda etrafınızdan daha çok ilgi, daha çok alaka gördüğünüzde veya daha fazla sevgi gördüğünüzde mutlu olacağınızı düşünürsünüz. Bunu bilerek değil, farkında olmadan yapabilirsiniz. Bazı insanlar çevresindeki kişilere daha fazla yardımcı olmak, her şeylerine koşmak, her türlü onlara hizmet etmek için kendilerini harap ederler. Bunu yaparken mutsuzluk duysalar dahi sonuçta karşı taraftan aldıkları o teşekkür, o takdir, o saygı onları mutlu edecektir. Böyle düşündüklerinden dolayı hiç hali, hiç dermanı olmasa dahi birilerinin her işine koşan insanlar vardır. Aslında bu insanların beklediği tek şey bir gram sevgidir. Sevgiyi onlara yardım ederek alabileceklerini düşünürler. Mutluluk herkes için farklı anlam taşımaktadır. Bazı insanlar çok parayla mutlu olacağını düşünür. Bazı insanlar güzel kıyafetlerle, güzel yemeklerle veya güzel yerleri görmekle mutlu olacağını düşünür. Her ne olursa olsun, her ne yaparsanız yapın, hiçbirinin önemi yoktur. Çünkü asıl amaç mutlu olmaktır.
İbadet ederken bile mutlu olmak için ibadet ederiz. Birçok kişiden duymuşsunuzdur. İbadet ettiğinde kendisini daha huzurlu, daha mutlu hissettiğini. Neden cennete gitmek isteriz? Çünkü cennete gidersek mutlu olacağımızı biliriz. Yaptığınız iş her neyse, eğer sonucunda mutluluk oluşmuyorsa bir yerlerde bir hata yapıyorsunuz demektir. Bazı insanlar çocukken mutluydum, bundan 10 yıl önce mutluydum, hiçbir şey yapmasam bile mutluydum derler. Peki şöyle bir düşünün. Şu anda mutsuzluğunuzun temeli acaba nedir? Neden mutsuzsunuz? Eğer neden mutsuz olduğunuzu bilir ve yaptığınız her neyse tam tersini yaparsanız mutluluğu yakalamanız çok da zor değil. Günümüzdeki birçok insanın mutsuzluğunun temel kaynağı maddi sıkıntılar veya bir türlü hedeflerine ve isteklerine ulaşamamaktır. Çocukken neden mutluydunuz? Bir yerlerde bunu kaybettiniz. Nerede ve ne şekilde kaybettiniz? Çevrenizdeki birçok şeyle, bedeninizle, zihninizle hareket ettiğiniz için kaybettiniz. Zihin olarak adlandırdığımız şey aslında çevredeki sosyal durumlardan, çevremizdeki telkinlerden ve yaşam şartlarından kaynaklanan şeylerdir. Ne tür bir topluma maruz kaldığımıza bağlı olarak edindiğimiz zihindir bu. Şu anda zihnimizdeki her şey dışarıdan aldığımız bilgilerle doludur. Bütün saçmalıklar bizimle birlikte gelmedi elbette ki. Onları bir yerlerden aldık, bir yerlerden öğrendik. Onlarla o kadar çok özdeşleştik ki şimdi bizlere mutsuzluk veriyor. Bu bilgileri toplayıp tıpkı tavan arasına kullanmadığımız eşyaları attığımız gibi zihnimize atmış olabiliriz. Her türlü sıkıntıyı oraya depolamış olabiliriz. Ancak bu tavan arasını temizlemediğiniz sürece mutsuzluk yaşamanız çok doğaldır. O tavan arasındaki bizlere ait olmayan, toplumdan, ailemizden, çevremizden aldığımız negatif bilgiler bize ait değil. Ancak biz bunların bize ait olduğunu düşünürsek acı çekmemiz çok da normaldir. Tüm bu sıkıntıların sebebi kendimizi gerçek olmayanla bir bütün görmemizdir. Olmadığımız, hatta bize ait olmayan sıkıntı ve düşüncelerle bir bütün haline gelmemizdir. Mutluluk için yapabileceğiniz tek şey, zihninizin derinliklerinde olan, yani o tavan arasında bulunan düşüncelerin size ait olmadığını, gerçek olanın sizin gerçekleriniz olduğunu anlamaya başlamak ve kullanmaktır.
Bunu fark ettiğinizde kalacak tek şey var. Kalacak olan tek şey kendi özünüzdür. Özünüze vardığınızda bu dünyada sizi mutsuz edecek hiçbir neden olmadığını kendinizde fark edeceksiniz. Zaten dileklerinizin olması için o dileğiniz gerçekten olmuş gibi mutlulukla, heyecanla onu beklemektir. Sizler hiç restoranta gittiğinizde, sipariş verdiğinizde garsonun onu getirip getirmeyeceğinden şüphe duydunuz mu? Siparişinizi verip onun gelmesini heyecan içerisinde beklersiniz. Karnınız açtır, bir an önce gelse de yesem diye beklersiniz. Acaba gelecek mi diye tereddüt duymazsınız. Bir garsondan sipariş verdiğiniz yemeğin bile geleceğinden eminken, sizi yaratan, yaratıcıdan istediğinizin geleceğinden neden kuşku duyuyorsunuz? Yeter ki siz ona güvenip sabırla, heyecanla, mutlulukla dileğinizin size gelmesini bekleyin. Ufacık bir şüphe, ufacık bir tereddüt dahi sizin bu bekleyişinizi ve niyetinizi bölecektir. Geleceğinden %100 emin olmalısınız. Bu Yaradan'a olan teslimiyettir. Gelin şimdi sizlerle videonun başında söz verdiğim üzere dileklerinizi gerçekleştirecek olan ritüele geçelim. Ritüelimize geçmeden önce videonun daha çok kişiye ulaşması için lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Sokak hayvanlarına vereceğiniz bir kap mama, bir kap su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Ritüel dediğimde çok uzun uzun yapmanız gereken bir şey aslında bulunmamakta. Çok kolay, çok basit uygulayabileceğiniz bir şey. Ancak lütfen düzenli olarak uygulayınız. Evren istikrarı sevmektedir. Bir gün, iki gün, üç gün yapıp ardından aman işe yaramıyor deyip bırakırsanız işe yaramayacaktır. Ancak bu uygulamanın işe yaramadığından değil, sizin işe yaramayacak demenizden dolayı işe yaramayacaktır. Evet, her sabah ve her akşam yatmadan önce büyük bir bardak su almalısınız. Her ritüelde olduğu gibi bu ritüelde de kendinizi en pozitif ve iyi hissettiğiniz zamanlarda bu ritüeli yapmanız size çok daha büyük fayda sağlayacaktır.
Bu ritüeli yaparken zihninizi tamamen boşaltıp sadece ve sadece sizi mutlu eden birkaç anıya yönlenmelisiniz. Yani geçmişte yaşadığınız, çok mutlu olduğunuz anıları düşünebilirsiniz. Böylelikle bedeninizdeki enerji yükselecek, dolayısıyla frekansınız da yükselecektir. Evet, şimdi dileğinize odaklanıp enerjinin etrafa dağılmasını sağlayın. Bu dileğiniz olduğunda hissedeceğiniz o mutluluk frekansının bulunduğunuz her yeri sardığını imgeleyin. Ve bu esnada elinizdeki suya dileklerinizi ve niyetlerinizi odaklanarak söyleyin ve hayal edin. Birkaç dakika bunu yapmanız yeterlidir. Daha sonra bu suyu için. İçtiğiniz her yudumun sizi dilek ve niyetlerinize kavuşturduğunu unutmayın. Bedenimizin de belli bir oranı sudan oluşmaktadır. Yani siz suya dileklerinizi kodlayıp bunu içerek tüm hücrelerinize dileklerinizi göndermiş olacaksınız. Suyunuzu içerken dileklerinizin ve niyetlerinizin gerçek olduğuna, gerçekten o anda, yani dilekleriniz olduğunda yaşayacağınız o mutluluk anında olduğunuza inanın. Ve bu uygulamayı 21 gün boyunca her gün yapın. 7. günden sonra dönüşümü ve dileklerinize daha da yaklaştığınızı kendiniz gözlemleyeceksiniz. Hatta bazı danışanlarım 3. günden sonra dileklerine kavuştuğunu bana bildirmiştir. Dikkat etmeniz gereken tek püf noktası, her gece yatmadan önce ve sabah uyandığınızda bunu yapmalısınız. Evrende imkansız diye bir şey yoktur. Yaratıcının yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla sizlerin dileklerinin yerine gelmesi için de yaratıcıya güvenmeniz gerekmektedir. Ve unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimledir. 7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.